Yapacağımız dijital panolarla da anlık olarak havanın kalitesini orada görecekler. Ve şunu da söyleyebileceğiz. Lütfen maske takın. O hale gelmiştir. Bakın, İnegöl'de bugün İnegöllü hemşerilerim maske takmalıdır. Maske takmak zorundadır. Yine Kestel'deki hemşerilerim zaman zaman kırmızı alarm veriyor. O anlarda maske takmalıdır. Düşünün, bu kentte yaşıyoruz. Dağımız var, ovamız var, denizimiz var diye övünüyoruz. Ama havamız kirli. İnegöl'deki havayı kirleticilerin en başında gelen Starwood. Onunla birlikte yine orada iş yerlerinin yaptığı tutkallı oradaki mobilya parçalarından. Şimdi bununla ilgili bugüne kadar işlem yapılmış mı? Hayır. İnegöl'de herkes söylüyor. Ben gittiğimde diyorum ki bu hava kirliliği neden? Söylüyorlar zaten. Allah aşkına burada Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Müdürlüğü diye bir müdürlük var. Bir bakanlık var. Bakanlık bunu denetlemiyor mu? Müdürlük bunu denetlemiyor mu? İnegöllü hemşerilerimize yazık değil mi?